Sekizde Sağlık'ta şimdiki konuğumuz Doktor Nihat Dik. Hoş geldiniz Nihat Hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar, günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz hocam. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.
Efendim herkese kocaman günaydın. Bugün güzel geçsin o zaman.
Evet.
İnşallah bütün herkesin.
Tamam. Bugün ne anlatayım, ne istersiniz?
Bugünkü e, arzu ettiğimiz konu şu. Şimdi günümüzde tabii ki bu dövmeler çok yaygınlaştı.
Ha dövme.
Evet.
Dövme konusu.
Dövecek miyiz?
<laughs> Tatu, tatu.
Silecek miyiz?
<laughs> Silelim
Sileceğiz.
Sileceğiz.
hocam.
Silelim.
<laughs>
Şimdi eskiden mesela plaja gittiğimizde, aa bakın derdik şu kişide dövme var. Şaşırırdık hatta yıllar önce.
Evet.
Oğlum, kızım, aa, her yerim dövme.
Ama bazı insanlar çok seviyor hocam. Sonrasında da vazgeçebiliyorlar bu sevgiden.
Ha ben vazgeçmem ama vazgeçenlere de çok güzel sürprizim var.
Evet. Cihazlarınız var değil mi hocam?
Evet, e, Pico teknolojisi efendim Türkiye'de.
Evet.
Ee, biz normalde dövme silmek için ne yapardık biliyor musun? İşte I P L'ler falan vardı ya da dövmeciye giderdin içine e, beyaz, siyah yaptıysa içine yani deri rengi yapardı, beyaz yapardı onu kaybetmeye.
Hı hı. Beyaz çizerlerdi hocam. Hı hı.
Ya da işte küçük yaptıysan üstüne kapatma dövmesi yaparlardı.
Evet. Daha da büyük olurdu hocam.
Daha da büyürdü, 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 büyürdü.
Hı hı.
Ondan sonra polislik sınavı, askerde tüfek vermezler, polis olamazsın, baban kızar.
<laughs> Evet. Ne yazık ki.
E, hele sevgilinin adını yazdıysan kayınbaba asla kızını sana vermez, kız zaten gözünü oyar.
<laughs> Hakikaten.
<laughs> Kim bu Filiz? <laughs> Çünkü ben Filiz değilim. <laughs> Niye yazdırdın hem de göğsüne?
<laughs>
Böyle şeyler yaptıysanız ve hata olduğuna inanıyorsanız efendim hiç merdiven altında orada burada dolaşmayın. Pico denen bir teknoloji var. Saniyenin milyonda biri zamanda atış yapıyor. Düşünsenize. Bakın bir saniyeyi milyona bölün. Bu kadar zamanda hızlı bir şekilde çarpıp giden bir ışık kaynağınız var.
Evet.
Ve bunun dalga boyunu da biliyorsunuz. İşte siyah dövmelerde bin altmış dört nanometre, işte ondan sonra renkli dövmelerde beş yüz otuz iki nanometre. Bunlar sarıyı, kırmızıyı, yeşili falan da siliyor.
Tabii her renk var hocam.
Ama normal Q-switch demek, Q anahtarlı e, lazerler demek, bunlar hızlı lazer.
Hı hı.
Yani saniyede on atış yapabiliyor ama bir de o şeyin, ışığın hızı var. Q-switch anahtarlar çok hızlı lazerlerdir. Long e, pulse değildir. Long pulse'lar mesela N D Y A G long pulse. Kılcal damar tedavisi yaparsın. Ama Q-switch'li olursa, hızlı atış yaparsa deriye şöyle yapıyor. Vuruyor, kaçıyor.
Kaçıyor.
Tamam mı? Ne yapar biliyor musunuz? Dövmenin olduğu yer o boyayı emer.
Hı hı.
Işığı emer. Işık boyayı emiyor. Şimdi boya ışığı emince ısınır. Nasıl sıcak, siyah giydiniz yazın kırk derecede Çeşme'de, Bodrum'da yanarsınız, ölürsünüz.
Çeker.
Niye? Hep beyaz giyeriz onun için.
Evet.
İşte sebep bu. Attığınız ışık kaynak bin altmış dört nanometre ise siyah melanositler siyah boya tarafından emilir, hapsolunur.
Hı hı.
Ve o kadar ısınır ki bum patlar. Lazer bunu yapıyor.
Hı hı.
Bunlar patladı. Zaten renkleri hemen soluklaşır bu renkse.
Hı hı.
Sonra renk hafiften geri gelir.
Dövme boyalarını patlattınız. Paramparça oldu, yapısı bozuldu. Bunlar burada. E çıkmadı. E ben zaten o lazer çıkartmayacak ki onu. Onu çıkartacak olan sizsiniz.
Hı hı.
Sizin içinizdeki makrofaj denen çöpçü kamyonlar.
Hı.
Ne kadar e, böyle sokak sokak dolaşırlar vücudumuzun her yerinde. Ölmüş hücreleri toplarlar, ölmüş boyaları toplarlar. İşte vücuttan def edilmesi, atılması gereken her şeyi bu makrofajlar ham ham yapar. Ne oldu? Yaptık. Bir ay, iki ay bekledik. Aa, yarısı gitmiş. İşte dövme silme bu. Ama gidip de oraya bilmem ne asit enjekte ettirenler, demir basanlar, bilmem ne yapanlar. Efendim teknoloji var artık, hangi çağda yaşıyorsunuz?
Evet, evet hocam.
Yapmayın.
Evet.
Hani pikosunu bulamadınız lazerin, normal Q-switch'e gidin.
Hı hı.
Çünkü Anadolu'nun her yerinde piko, lazer yatırımı yapmak mümkün değil. Çünkü bayağı pahalı bir cihaz. O kadar pahalı bir cihaz. Çünkü teknolojik. Çok teknolojik. Başkasının sekiz seansta sildiğini siz üç seansta, dört seansta siliyorsunuz. Hem de iz kalmadan.
Ulaşım artık kolay hocam. Her türlü İstanbul'a gelip sizi bulurlar.
Oo, vallahi öyle kolay olmuyor.
Bu sağlık herkese emanet edilmez.
Yani işte Anadolu'nun bilmem neresindesin. Acaba yani ne kadar doğru? Çünkü bir sürü kapı çalmış, olmamış.
Hı hı.
Ee, daha da iz kalmış, beyaz alanlar oluşmuş. Artık vitiligolu e, tamamen melanositleri kaybettiği alanlar olmuş. Çünkü hep long pulse. I P L'le yaptırmış, efendim o e, epilasyon lazerleriyle yaptırmış, Çin'den gelen o çat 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 çatlı tabanca gibi olanlarla yaptırmış.
Hı hı. Lazerle, evet. Haklısınız.
Olmaz rezaleti vücuduna yaşatmış. Hasar da görmüş. Zaten dövme yaparken iğnelerin girip çıkması bile skar oluşturur. Bir de altına boya koyuyorsun.
Tabii hasar.
E, koyduğun boyanın kalitesine, metal, acaba metal ağırlıklı metal olan boyalar mı yoksa bitkisel boya mı?
O da çok önemli. Hı hı.
Kadın kaş yaptırıyor, dövmesi <laughs> siliyorum, altından yemyeşil bir şey çıkıyor.
Evet.
Bana şey diyor, doktorum bu ne? Ne bileyim, dövmeyi yapana sor. İçine niye bunu katmış?
Evet. Ne katmış acaba?
Metal boyayı niye katmış? Hani bu bitkiseldi. E bitkiselse bir seansta çıkardı. Adam sana dövme boyasıyla kaş yapmış kardeşim.
Haklısınız.
Olmaz. Güvenilir yerlere dövme yaptırılacak bir. Kesinlikle steril antisepsi e, kurallarına, asepsi ve antisepsi kurallarına uyulan yerde yapılacak. Allah etmesin. Başkasına hepatit B veya hepatit C ya da H I V'li birine yaptığı iğneyle sana dövme yaparsa ne olursun?
Şimdi ben bunu aslında çok merak ediyorum.
Merdiven altı dövme yaptırmayın.
Evet.
Yaptırmayın. Sağlıklı bir yerde gerçekten hijyen kurallarının olduğu, her şeyin steril açıldığı bir yerde dövme yaptırın. Ama sevgilinizin adını yazdırmayın.
Şimdi dövme yapılırken e, tabii herkes şunu savunuyor. İşte biz e, herkes de aynı iğne kullanıyoruz. Ayrı iğne.
Öyle şey mi olur?
Okey, ayrı iğne kullansın. O iğneyi size de verebilir ama o boya Şimdi boyaya batırıp çıkarıyor.
Ha, boyaya batırıp çıkardı değil mi?
Evet, o boya kalanını atıyor mu acaba?
O zaman o boyayı, bak şimdi yüzükler var böyle, yüzüğün içerisine koyuyor boyadan, tek oradan kullanıyor.
Evet. Evet.
İş bitince hepsini kaldırıp atanlar var.
Kişi sonra atıyor.
İşini iyi yapanlar var.
Hı hı. Evet.
Ben e, yarı zamanlı Avrupa'da yaşıyorum, yarı zamanlı İstanbul'a geliyorum, burada yaşıyorum. Yani bir, bir de şimdi Miami çıkacak şimdi bana, bir de Tayland çıkacak. Allah ben de keyfe gel. <laughs> Ee, şimdi şöyle, yani evet bunlar var. Bir kere o işin sağlıklı yapılıyor olması lazım ki bu beni ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Çünkü ben dövme yapmıyorum.
Evet.
Evet. Siliyorum. Bütün kliniklerimde dövme silme cihazı var. Almanya'daki kliniklerimde bile var. Çünkü e, onun nasıl silineceğini artık yirmi yılda hatmettim. Dövme nasıl silinir? Dövme şöyle silinir. Bir dövme varsa boyaya enerjiyi vereceksin, deriye enerji vermeyeceksin.
Hı hı.
Hani derler ya, kurunun yanında yaş da yanmazsın.
Yaş yanmayacak hocam.
Çünkü deri yaştır. Senin dövme boyasını silmen lazım. Bunun için çok hızlı bir ışık kaynağı kullanman lazım. Q-switch evet normal lazerden iyidir ama piko lazerin yanında laf olmaz. Piko lazerde ne yapıyor? Piko lazer normal dövme silme makinesinden çok çok daha hızlı bir şekilde çakıyor kaçıyor, çakıyor kaçıyor. O kadar hızlı ki saniyenin milyonda biri. Biz buna piko diyoruz.
Bir lastik gibi değil hocam.
Ne lastiği?
Lastikle çak çak.
Çok daha hızlı düşünün efendim. <laughs> Milyonda bir, saniyenin milyonda bir. Bu bize ne sağlar? Bu şunu sağlar. O kadar hızlı vurdu kaçtı ki dövme boyası ısındı, patladı, deri bundan haberdar olmadı.
Hı, gibi.
Deriyi ısıtmadım. Deriyi ısıtırsam deri de yanar.
Hı hı.
Peki bu kadar hızlı nasıl şey yapıyorum? sekiz seanslık, on seanslık seansları yarı yarıya nasıl düşürebiliyorum? Seans araları iki ayken bir aya nasıl düşürebiliyorum?
Hı hı.
E, Pico sayesinde. Neden? Çünkü o kadar hızlı ki deriye zarar vermiyor. Isıtmıyor, yalnızca dövme boyasına zarar veriyor.
Onun için.
Onu ısıtıyor, makrofajlar gelip alıp götürüyor, alıp götürüyor. Çok hızlı bir şekilde dövmeniz siliniyor ama deri hasar görmüyor.
Peki hocam, yeni yaptırmış bir dövmesi olan kişi size ne kadar zaman sonra pişman olduktan sonra gelsin?
<laughs> Enflamasyonu bittiği zaman, şu an erkek kardeşim de var, yanlış bir dövme yaptırmış.
Evet, bu da çok önemli.
Ee, beğenmedim, dedim Uğur sen bu değilsin.
Hı hı.
Benim canım ciğerimdir, yaptığı her kararın arkasındayım. Ama dedim ben bunu beğenmedim, sana yakıştıramadım bu dövmeyi. Her yerini dövdürmüş, kafası esmiş. <laughs> Ee, dedim Uğur sen değilsin. Olur abi dedi, silelim, hemen geleyim dedi. Dedim hemen gelme. Daha dün yaptırmışsın.
Hı hı.
Enflamasyon geçene kadar bekle. Orası yaralı.
Hı hı.
Ya düşmüş zaten, yaralamışsın. Bir de ben vurmayayım sana.
Onarıldıktan sonra.
Onarıldıktan sonra epitelize olacak, tamamen o bölge iyileşecek, enflamasyonu geçecek, normal bir deri haline gelecek. Eğer bu şekilde ben ona lazer uygulamaya kalkarsam enflamasyonu olduğu için o bölge hasar görür.
Evet, siz de yakarsınız gibi olur hocam.
Önce bir o iyileşsin, öyle gelsin.
Evet, evet.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Mesela doğuda, e, bizim doğuda mesela, e, Antep.
Sizin doğu Antep oluyor hocam, çok da doğu olmuyor.
Ya Güneydoğu sonuçta.
Ee, Güneydoğu şey olarak öyle, bölge olarak, harita olarak, karasal iklim olarak öyle.
<laughs> Şimdi oralarda ee, biz mesela küçük...
Ben güneyliyim söylüyorum.
Evet.
Siz doğuluyum mu diyorsunuz?
<laughs> Güneydoğuluyuz.
Ben güneyliyim diyorum. Çünkü ben güneyliyim. Çünkü o Çukurova bölgesi, Mersin, Adana, Antep, Hatay.
Evet. Evet.
Oralar Çukurova'ya.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Oralarda mesela bitkisel olarak yapılmış...
Tamam, Fatih, Fatih hocamı artık Güneyli Antepli olduğuna inandırdım.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, oralarda mesela bitkisel olarak yapılan dövmeler vardır. Onların silinmesi son de- Evet, son derece kolay anladığım kadarıyla.
Var. Güneydoğu'da var. O Sümer kültürüdür. Evet, kolay, kolay. Çünkü bitkisel.
Evet. Peki şu anda günümüzde teknolojik boyalar var. Yani içerisinde biraz farklı.
Evet.
Yani piko lazerin, evet, piko lazerin etkisi o bitkisel dövmeler ile bu yeni modern hani, e, kalıcı olduğu kesinleşmiş.
Ağır metaller var içinde ya. Evet, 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 evet.
Aynı mı?
O, o, o eski dövmelerde tek seans.
Tek seansta
<laughs>
<chuckles> O
bitiyor.
Tek seansta bitiyor.
kadar kolay, evet.
Evet.
Çünkü hem yüzeyel yapılıyorlar, çok derine gitmiyor, dermal planda yapılmıyor.
Evet.
Buradaki, bu Amerika'daki aslında ilk dövme bizim o taraflardan çıkıp geldi.
Evet.
Anadolu'nundur.
Evet.
Yani işte Hindularındır, şeydir, Asya'nın kültürüdür dövme. Ama bugün baktığınız zaman dövme Almanların, Amerikalıların, İngilizlerin bilmem ne vücuduna ölmüş annelerini, babalarının resimlerini yaptırıyorlar. Bir tane arkadaşım var mesela, su içmeyi çok unutur, koluna su iç diye dövme yazdırmış. Gördükçe gidiyor su içiyor.
Peki bir de
Doktor öyle demiş, <laughs> unutma demiş, o da koluna yazdırmış.
bir de renkle ilgili sormak istiyorum.
Renkle ilgili her renk var.
Çünkü yani her rengi, e, aynı başarıda silebiliyor mu?
Evet. Piko siliyor. Daha önceki lazerlerim silmiyordu. Özellikle sarıda ve pembede yetersizdi.
Hı hı.
Ama Pico'da renk diye bir şey tanımıyor. Ve tek seansta duman ediyor hepsini. En silinmeyecek sarıdır.
Hı hı.
Onu da görüyor.
Hı hı, süper.
Çünkü o kadar kuvvetli bir gücü var ki, power'ı o kadar güçlü ki, bir de hızlı vurup kaçıyor ki istediğim kadar gücünü açabiliyorum.
Hı hı.
Çünkü biliyorum o kadar hızlı vuruyor ki deriye zarar vermiyor. E, deriye zarar vermezse sarısının, yeşilinin, pembesinin karnını ağrıtıyor.
Peki hocam o kadar hızlı vuruyor. İşlemin her şeyi çok güzel bu yana kadar.
Evet.
Gerçekten çok da güzel sonuçları var dediğiniz gibi. Acıyor mu peki?
Aa, dövme silme acımıyor. Çünkü biz doktoruz, kliniğiz. Yaz, silmezden önce iğneyle uyuşturuyoruz.
Ah süper.
<laughs>
Bu da güzel bir yöntemmiş hocam.
E tabii ki önemli olan canınızın acımaması.
Hı hı. Evet.
İncecik bir uçlu iğneyle kolunuzda dövmeniz mi var? İlk seansta zaten acı olur. İkinci seanstan sonra dövme boyası azaldıkça, boyanın emdiği ışık azaldıkça acı da azalır.
Hı hı.
İlk seans acır. İkinci seans zaten çok acımaz. İlk seansta ve ikinci seansta ben iğneyle hemşireme uyuşturtuyorum. Beş dakika bekliyorum, sonra alıyorum. Soğuk havayı da tutuyorum. Gene deri yanmasın.
Hı hı. Hı
Bu hocam bilir işte şeyde kullandığımız, tıpta kullandığımız soğuk hava makineleri var.
Hı hı.
Epilasyonda falan kullanılır. Ben ondan dövme makinesinde, her dövme makinesinin yanına birer tane koydum.
Süper.
Hem deriyi soğutuyorum hem <laughs> boyayı patlatıyorum.
Hı hı.
Ee, hiç fark etmiyor. Bırakın onu, kaşlar silinebiliyor.
Hı hı.
Dudaklar silinebiliyor.
Hı hı.
E, vücudunuzdaki bütün dövmeleri silebiliyorum.
Hı hı.
Bırakın onu, genital bölgede, kol altı ve genital bölgede beyazlatma yapıyorum.
Beyazlatma. Oh, süper.
Tabii ki eyeliner siliyorum bakın.
En, en ince noktadır.
Şu gözler, evet değil mi? Korneaya kaçsa şey olur.
Tabii.
E o zaman kaçmaz. Biz de korneanın içerisine bir tane şey, e,
Koruyucu.
Hı hı.
kurşun koruyucu koyarız, olay biter.
Süpersiniz hocam.
Peki mevsimi var mıdır dövme silmenin?
Her şeyi de sileriz. Mevsimi yok. Ne zaman istersen o zaman sil.
Yani yaz, kış her dönemde yapılabilir.
Ama ben dövmeni sildikten sonra ben tatile gidiyorum Bodrum'a diyemezsin abi.
Evet.
Hı hı.
Gidemezsin. Enflamasyonun var. Üç haftadan önce hiçbir yere gidemezsin.
Hı hı.
Çünkü kocaman dövmeni silmişim. Gideceksin, güneşleneceksin. O enflamasyon var. Sonra bana geleceksin diyeceksin. Dövmeyi sildik ama leke oldu. E, dövme silmek bir enflamasyon yaratır zaten. Akıllı duracaksın. Onun için genelde tatile gitmediğiniz zamanlar dövme silmek için yılın on iki ayı müsait.
Sizlerin ellerinden de daha güzel çıkıyordur hocam. Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok zevkliydi, çok güzeldi.
Evet, herkese e, dövmesiz günler.
İnşallah hocam, çok sağ olun. Bugün Doktor Nihat Dik bizlerle beraberdi ve dövme, tatu, eğer ki istemediğiniz herhangi bölgenizde varsa Pico lazerle silinme yöntemlerini bize anlattı. Kendisine çok teşekkür ederiz. Ve sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.